İl Başkanım, yine burada Büyükşehir Belediye Başkanım var. Kıymetli dava arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli kardeşlerim, hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ve buradaki tüm kardeşlerimizin 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerifinizi en kalbi duygularımla tebrik ediyorum ve sözlerimin hemen başında Kahramanmaraş merkezli depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimize başsağlığı diliyorum ve yaşadığımız bu afet tarihine asrın afeti olarak geçti. Doğrudan kıymetli kardeşlerim, 11 ilimizi ve 14 milyon vatandaşımızı etkiledi. Tabii depremden etkilenen pek çok ilimizde can kaybına, yıkıma sebep oldu ve biz de yaklaşık 50 gündür orada birçok acılara şahit olduk. Milletimiz de 85 milyonluk büyük Türkiye ailesiyle hep birlikte acılarımızı gidermenin gayreti içerisinde olduk. Hamdolsun necip bir milletimiz var. Büyük bir millete sahibiz. Büyük bir lidere sahibiz ve liderimizin, Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın koordinasyonunda afetin ilk anından itibaren tüm ekiplerimizle birlikte sahadaydık. Deprem bölgesindeydik. Afetin yaralarını sarmak için bir seferberlik anlayışıyla çalışmalarımızı yürüttük. Ve Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu çalışmaları yürüttük. Allah'ın izniyle Yürütmeye de devam edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, tabii 46 günde Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle 11 ilimizde eş zamanlı olarak temellerimizi atmaya başladık ve 11 ilimizde artık hayatlar normale dönmeye başladı. İnşallah kadim şehirlerimizi de tarihiyle, kültürüyle, demografisiyle, buradaki ticaretiyle, sanayisiyle ayağa kaldıracağız. Bu bizim boynumuzun borcu ve bu hedef doğrultusunda en doğru yerleşim yerlerine, yeni alanlara, şehirlerimizin, yeni konutlarımızın inşası için tam 15. günde sözleşmelerimizi imzaladık. Ve 46. günde Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle, Cumhur İttifakımızın kıymetli genel başkanlarıyla birlikte temellerimizi attık. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın milletimize verdiği sözü tutarak 365 gün sonra da konutlarımızı, yeni yaşam alanlarımızı inşa edecek vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Nasıl Elazığ'da, Malatya'da, Giresun'da söz verdiysek, bir yıl içinde konutlarımızı teslim ettiysek, nasıl Antalya'da, Muğla'da yangın olduysa yine gidip buradaki konutlarımızı teslim ettiysek, Allah'ın izniyle, milletimizin dualarıyla, destekleriyle afet konutlarımızı bir yıl içerisinde vatandaşlarımıza teslim edeceğiz ve onların duasını alacağız. Onların mutluluklarına hep birlikte şahit olacağız. Bu bizim boynumuzun borcu. Kıymetli kardeşlerim, biz 20 yıldır aziz milletimize ne söz verdiysek bu sözleri tutuyoruz. En az o sözleri hayata geçiriyoruz. Ve bizim işte hep söylüyoruz, aşk ile çalışan yorulmaz diyoruz ve aşkla, şevkle çalışıyoruz. Allah'ın izniyle çalışmaya devam edeceğiz. Rabbim bizi Ramazan'a ulaştırdığı gibi inşallah Ramazan bayramına da ulaştırsın. Yolumuzu, bahtımızı açık eylesin diyorum ve burada bugün büyük bir coşkuyla, heyecanla burada olan bizim de Gönül gönüle sofrasını paylaşan tüm kardeşlerimize ben çok teşekkür ediyorum. Şimdiden bayramınızı tebrik ediyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا حي على الصلاة. الصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة.